Sub-Zero.
BuzzG vs Barahir.
Temple of Katara.
There are still courtiers who whisper against Do not let their petty intrigues distract you.
Goat'ların savaşı. İnanılmaz. Hadi bakalım. Neler yapacak iki oyuncu da. Birbirlerine bayağıdır tatlı tatlı atışmalar halindeler.
Round 1. Fight!
<laughs> Oğlum şaka mısınız? <laughs> Bir maç başlasaydı azıcık dövüşseydiniz. <laughs> Bu kadar kanser olunmaz be kardeşim. <laughs> Bu kadar kanser olunmaz. Ne zaman dövüşeceksiniz? Bir round boyunca birbirinize <laughs> teabag mi atacaksınız? <laughs> Ve direkt first hit aldığını görüyoruz. BuzzG. Ibara. Burada throw atmayı tercih etti. BuzzG'nin canı neredeyse yere düştü. Random roll. Hemen 213 hasar çıkarttı orada. Throw. Çok güzel bir wave dash. Overhead. Burada hard punish ama breaker görüyoruz. Evet. Çok güzel bir random roll. Abi burayı düzgün değerlendiremedi BuzzG. Bitirebilirdi maçı. Son 3 saniye. 2, 1.
This isn't a game.
BuzzG süreye kaybetti burada.
Round 2. Fight!
Barahir akıllı oynadı. <laughs> Ben maçın başından çıkamadım, pardon. Burada güzel bir combo start ama düşürdüğünü görüyoruz Barahir'in. Çok güzel yakaladı BuzzG. Ve top'a gitmeyi tercih etti. Ve Breaker. Ibara'dan. Güzel bir flawless block ama devamı gelmedi burada. Çok güzel bir pressure. Ve 334 hasar. BuzzG ikinci round'un galibi oldu.
Final round. Fight!
Overhead. Çok güzel yakaladı. 136 hasar. Burada çok güzel yakaladı ama devam ettiremedi Bibara.
Down birlerle yokluyorlar birbirlerini. Overhead denemesi BuzzG'den. Harika bir up block. Çok güzel bir whiff punish. Setup'ını kurdu burada. 155 hasar. BuzzG comeback atabilir mi? Mileena comebackleriyle meşhur bir karakter. Çok hasarı olduğu için. Çok güzel bir anti-air. Ve breaker geldi. Yakalasa öldürür şu anda. Ve yakaladı abi. Bitti maç. Kazandı BuzzG burada komboyu düşürmezse. Ne yapıyor? Bitirmedi maçı. Abi sattı burayı Batu.
Finish her.
<laughs> Dedi ki ben sana T-back atarım, üstüne de Fatal animasyonu izletirim dedi. Abi çok kötü sattı Batu ya burada. İnanılmaz. İnanılmaz.
Kitana wins.
Abi muazzam. Muazzam gerçekten. Muazzam gerçekten. <laughs> Evet, durum 1-0. BBarah şu anda önde. Efendim. <laughs> Çok iyi gerçekten.
Mileena, Kitana, Kung Lao, Sub-Zero.
Yarıldım. Ben daha çok yarıldım. Oo, hızlı bir şekilde pickler gerçekleşti.
Tarkatan Colony.
Already they pressure me to produce an heir.
İnanılmaz.
An empress has many duties, sister.
Round 1, fight.
Maç başladı. Hemen bir oturdular. Niye oturdular? <laughs> Oğlum siz ruh hastasısınız biliyorsunuz değil mi? <laughs> Çok güzel bir setup. Batu'dan. Burada tekrar setup kurmaya çalıştı ama düzgün değerlendiremedi. Güzel bir random roll. BBarah her random roll'ü yiyor gerçekten. Roll. BuzzG'nin çok büyük bir can avantajı var. Abi burayı harika düşündü. Sub-Zero'yu kullandı. Ve overhead'le BuzzG ilk round'un galibi oluyor. Biraz hızlı bitirdi.
Round 2, fight.
Çok güzel bir random roll. BuzzG Bibara'nın zayıflığını fark etti.
Bir breakaway. Breakaway avantajı Barahir'in de var şu anda. Ve yakaladı rakibini, enfes bir whiff punish. Air attack. Çok kritik derken bir random roll. Abi çok vuracak. Süründürecek yani, o kadar söyleyeyim size. Ya bir canı falan kalacak tahminim. O öldürdü mü? Hayır, bir canı kalacak. Aynen, 38 can. 507 hasar çıkarttı burada. BuzzG setup'ını kurmaya çalıştı ama. Barahir ne yapıyorsun? Bu nasıl bir whiff punish? Whiff punish god ya. Gerçekten.
Final round, fight!
Herif whiff punish tanrısı ya. Harika bir roll. BuzzG. Apply projectile. İkisinden de geldi burada. Hard punish. Overhead'le enfes bir mix-up. Ohohoho! Rakibini bitirmek yerine kombonun arasına T-bag attı, üzerine fatality atıyor.
Finisher.
Ben daha saygısızca bir şey görmedim. Sıfır şaka. Ömrümde daha saygısızca bir şey görmedim.
Fatality. Mileena wins.
Ne demek oğlum kombonun arasına T-bag atmak? Kombonun arasına T-bag attı ya adam. <laughs> Durum 1-1. 1-1 abi. <laughs> Muazzam. Muazzam. Gerçekten muazzam. Kombonu abi adam komboya T-bag soktu ya. <laughs> Yarınları yokmuş gibi oynuyorlar.
Mileena, Kitana, Kung Lao, Sub-Zero.
<laughs>
Tarkatan Colony.
Yine serisinden bir pick.
There are still courtiers who whisper against me.
Do not let their petty intrigues distract you.
Sesi garipmiş burada.
Round one, fight.
Evet, yeni oyun başladı. Birbirlerini zone opsiyonlarıyla dürtüyorlar. Çok güzel bir overhead. Burada punishlediğini görüyoruz BuzzG'yi.
Abi armor çok güzel kullanmış ya. Armor enfes kullanıyor yani Vibara. BuzzG, Hard Punish. Burada kaç hasar çıkacak? Düşürdü kombosunu. Yakaladığı gibi bitirebilir burada Mileena. Random roll geldi ama tutmadı. Abi punish kaçırdı. Hard punish. Barahir bu round'un galibi oldu.
Round 2, fight.
Çok güzel bir special ve breaker atmak zorunda kaldı Barahir. Barahir. Çok darladı rakibini derken harika yakaladı BuzzG. Setup'a gitmeyi tercih etti. Tekrar zıpladı saldırmak için ama tutturamadı. Çok güzel bir anti-air. Yine düşürdü kombosunu ama overhead'ini yediğini görüyoruz. Barahir'in bir tık mentali düşmüş olabilir. <laughs> Oğlum delisin.
Final round, fight.
<laughs> Gerçekten goblinsin kanka. <laughs> Batu gerçek bir goblinsin. Başka bir şey diyemiyorum şu anda. Tekrar mı? Oğlum Barahir'in canı bitti ki. Utanmasa Flawless atacak yani. Derken bu lafı bana yedirecek mi Barahir? Bir comeback görebilir miyiz? Hard punish. Setup'ını kurdu. Hayatımda gördüğüm en uzun Kitana kombosuydu. Ne oluyor? Geldi mi comeback? Random roll. Ve brutality. Abi BuzzG'nin kritik anlarda oyunu hayvan gibi satma özelliği var.
Kitana wins.
<laughs> Ben hayatımda bu kadar <laughs> oyun satan insanlar görmedim. Evet, ikisi de istediğinde canavar moda geçiyorlar. <laughs> Ama diğer türlü full satıyorlar. <laughs> İnanılmaz gerçekten. Şu anda durum 2-1. BuzzG kaybediyor. <laughs>
Mileena. Kitana.
Tekrar aynı pickler. Aynı picklerden devam.
Kung Lao.
Aynı picklerden devam efendim.
Sub-Zero.
İnanılmaz.
Ying Fortress.
Your subjects can't see this side of you.
For the good of all, perhaps they must.
Round one, fight!
Evet, yeni müsabaka başladı efendim. Yine kuruyor. Yine kuruyor kampını. Burada çok güzel yakaladı BuzzG'yi. Harika bir jump. Oo. Up block. Abi adam çadırını pazarını kuruyor. Oynuyor bu oyunu ya. Gerçekten BBarahir gerçek bir e-sporcu. 412 hasar. Muazzam. Kitana ile muazzam. BuzzG'den bir comeback görecek miyiz? Çok güzeldir zıpladı. Güzel bir zıpladı, nasıl bir cümleyse. Random roll. Abi yakaladığı gibi bitirir BuzzG şu anda. İnanılmaz. Abi harika bir duck. Ama gördü yani, onu tahmin etti BBarahir.
Fight!
Tekrar random roll. BuzzG. Verecek mi oyunu? Güzel bir throw. Şu anda köşe avantajını elde etti BuzzG. Köşeden kurtuldu. Ve kurtulduğu gibi girdi kombosuna. 301 hasar. Bir tuş bastı orada BuzzG ve bu yüzden punish yedi. Aha. Bir comeback görebilecek miyiz BuzzG'den? Hayır dedi. <laughs> Hayır dedi. BBarahir. Ama T-Bag Fatal gelmedi. <laughs> Dediler ki yeterince attık. Evet arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık. BBarahir BuzzG'yi 3-1 mağlup ederek çok güzel bir nokta koydu bu karşılaşmaya. Ellerine sağlık ikisinin de.